Dur bir saniye. İslam'da Hz. İsa'nın inanılmaz yolculuğunu keşfet. İslam'a göre Hz. İsa, Allah'ın mucizevi elçilerinden biridir. Babasız bir şekilde Meryem'den doğan Hz. İsa'nın doğumu, Ali İmran Suresi 45. ayette de belirtildiği gibi ilahi bir mucizedir. Allah sana adı Mesih İsa olan kendisinden bir kelimeyi müjdeler. Hz. İsa, Allah'ın izniyle hastaları iyileştirmek ve hatta ölüleri diriltmek gibi birçok mucize gerçekleştirdi. Ama burada ilginç bir nokta var. Nisa suresi 157. ayet bize onun ne çarmıha gerildiğini ne de öldürüldüğünü söyler. Bunun yerine Allah onu kendi katına yükseltmiştir. Dahası da var. İslam'da Hz. İsa'nın kıyamet zamanında dünyaya geri döneceğine inanılır. Bu önemli olay, İslam eskatolojisinin temel bir parçası olmaya devam ediyor. Yani bir dahaki sefere Hz. İsa hakkında bir şeyler